Sıra bu güzellikte. Bugün sizlerle birlikte annem, ben ve kardeşim oyun oynayacağız. İlk olarak ben miyim? Ben başlıyormuşum.
Yeni oyun başlayın.
Allahu Ekber.
Ay ne yapacağız?
Lan lan.
Öldük. Kaç Gökçe, kaç kaç.
Kaç kaç.
Yeah!
Yeah!
Gökçe kazandı.
Anne ben kazandım.
Annem yazıyor ama orada Gökçe oynuyor değil mi?
Hı hı.
Ben maviyim.
Ben yeşilim.
Ablan da yeşil.
Gökçe de annem.
Şimdi Gökçe başlıyor.
Çünkü o kazandı. Tam sussun.
6.
Tamam yeter, alkışlama.
Ama ben şöyle yaptım.
Evet. <laughs> Defne sıra sende.
Tamam. 3.
Sıra bende. Hadi bakalım. 1. 1 ne ya?
Yes.
1, 2, 2 tane geldi sana.
Oh, yanlış tarafa gittim.
Ha, yine bu.
Kar topu yapacağız Gökçe.
Hayır.
Aa, değilmiş. Kaç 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 bu tarafa.
Bu tarafa. Bu tarafa. Bu tarafa.
Köşede bekleyeceğim. Aa!
Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben ikinci olmuşum.
Işınlama gelmiş.
Bana da şundan geldi.
Sen gelmedi ki.
Geldi.
O farklı bir şey. Ben de. Ben kazandım ya. Tabii ki de bu daha fazla yola gideceğim. Hadi 2, 2, 2, 4 ya.
4.
Ben buradayım. Ay rengimiz uydu. Hop. Benim tarafıma gelen bu arada öldü.
Sıra bende şimdi.
3.
3. Neredeyim ben?
Neredesin sen?
Aa, neredeyim ben? Buradayım. Benim tarafıma gelen de öldü. <laughs> Gökçe'cim.
Hı.
7.
Sen anne senin yanına geldim. Ne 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 ne.
<laughs> Aa, birimize bomba gidiyor.
Gökçe'ye bomba geldi.
İnşallah canı gitmez.
Oo anne bu kadar canı kaldı.
O zaman ona kalkan yapalım biraz.
Ah, can iyileştirme diye bir şey de var. Aa ben bunu çok seviyorum ama hiç oynayamıyorum. Aa,
Ne yapacağız?
ben bunu basması sandım. Bir de beklemeyin.
Ne yapacağız ben bunu bilmiyorum. Aa.
Aa dur bir de beklemeyin.
Anne ne açılıyorsa onu da kaybediyoruz.
Dörde gelin. Şimdi kırmızılar değmeyeceğiz. Hayır kaç kaç.
Lan ya.
Gökçe sen nasıl kazandın? Aa, ben kazandım. Evet. Gökçe'nin yerine ben oynadığım için. Gökçe annem oldu. Ben Gökçe.
Yer değişebilirsiniz.
Yok.
Dur Gökçe'ye can alalım. Bas anne.
Bekle, sıra bende. 5.
4, 3,
Devam ediyorum.
2, 1. Şimdi bende. Biraz birilerine ateş edeyim. Işınlanma gelsin artık. Bundan iki tane kullanabiliyorum. Şimdi kime ateş etsem?
Çabuk ol. <laughs>
Gökçe olmaz. Gökçe'nin zaten canı yok.
Ben varım orada. Kırmızıya gel, kırmızıya gel. Kırmızıya gel. Ya kırmızıya gel. Hı, canım gitti.
O kadar da değil lan. Şu kadar.
<laughs> Bir geldi sana.
Anne sen bastın.
<laughs>
Kendi şeyime geri geldim ya. <coughs> Şimdi kırmızı da oynuyor. Gökçe.
Bir saniye anneciğim.
Ha iyileştirmesi yok ki. Bak iyileştirme kalmamış.
Aa, evet.
Işınlamayı kullanma. Hayır. Ama beni ışınlamaz zaten. Belki.
Gökçe zaten öndesin. Işınlanmaya gerek yok ama şu kırmızılıyı bence öldürebiliriz. Ya da öne mi gideceğiz?
Hayır kırmızı.
Evet.
Öne git. Sana gel.
Bas bakalım. 4.
1, 2, 3, 4. Ben bunu biliyorum ya. Bu çok kolay bir şey. Aslında gerçekten. Ateş, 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 ateş! Nerede ki?
Bilmiyorum.
Gel Gökçe.
<laughs> Kırmızı gitmiş. Gökçe ile ben kaldım.
Ben gittim. Ben gittim. Anne vur Gökçe'yi. Yes.
Aa, o beni vurdu.
Ne?
Evet, ben
Tekrar kaldığımız yerden bir reklam çıkıyor o yüzden. Ben 3'üm. Sonra kırmızı var. Balena Signora.
Ben çünkü ben anlamıyorum.
9.
Kime? Gökçe.
Gökçe'ye.
Vur, vur şuna. Tam vuramadım.
Geçti geçti.
Geçti.
Bakalım bana kaç gelecek? 5.
1, 2, 3.
Ya.
Yes ya.
<laughs> Canım çok az kaldı.
Çok, çok az. Ben de bakalım tekrardan nelerim varmış.
Anne saçın değil bu ya, ben de böyle yapıyorum.
Daha çok ilerleyelim diye bir tane.
Anne bak, babamın böyle yaya olsa bile şöyle yaparlardı.
Wow, bir tane daha atacağım.
Böyle böyle yaparlardı.
Evet.
Böyle şekilliylerdi.
3 kere oynadım.
Umarım benim iyileştirmem vardır. Yoksa en baştan başlamak zorunda kalacağız.
Gökçe ile birlikte canınız aynı.
İyi ki Gökçe'ye vurmadı, canı giderdi.
Evet. Ay ya ben bunu...
Bakalım yine oyunumuz.
Aa, Gökçe bunu parti
Kırmızıya bence yüklenelim. Kırmızı hep önde gidiyor.
Hayır ona vurma, hayır.
O neydi ki?
Şuna ben... Ay, çok yavaş gidiyorum.
Anne bak.
Alın lan şunu.
Kırmızıya doldurun.
O daha çok puan. Şuradakini ben alayım.
Kim vurdu bana? Bana kim vurdu?
Ben vurmadım valla. Anne mermilerle falan ben olabilirim. Çünkü ben de az önce oldu da.
Bana bir iki vurdu. Hayır ben. Ya anne bana bir şey vurup duruyor.
Anne ben vurdum. Oo, önde ben varım galiba. Hayır ben 45'im, o 50.
30 aldım ben.
Ben 59 oldum.
Anne.
Yes, ben kazandım.
Ya.
Ya anne ama ben yapmıştım. Anne ama ilk önce ben yapmıştım.
Evet ya, niye öyle oldu ki? Ben üçüncü olmuşum, o kadar da yapmıştım.
Anne bakayım mı?
Basma.
Ablamın.
5. Annemin şeyleri. <laughs> Hayır. Gökçe gitti en başa.
Ya.
Ama canı çoğaldı.
Sıra bende. 6. Keşke basmasaydım ya. Canım var mı diye bakacaktım.
Tabii ki de. Lan Gökçe görünmüyor. Heh.
En başta.
6 gelseydi öne gidecekti.
Evet.
Bu ne? Ben bunu.
Savaşıyoruz.
Ben bunu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ne yapacağız. Toplardan mı kaçacağız acaba?
Aa evet. Anne ya.
Eyvah, biri beni vuracak. Aa!
Biri değil.
Kim kazandı?
Kim kazandı?
Sen kazandın anne.
Aa evet. Ben de öldüm sanmıştım. Işınlanma geldi. Yes.
Bana hiçbir şey gelmedi.
Anne ya. Keşke beni kaymalı olmasaydı.
Şimdi sıra kimde? Gökçe'de.
Yalan sana.
Gökçe'de. <laughs>
Gökçe bas.
9.
9. Aferin. Ha, son anda.
Nasıl düştü işte bana.
Evet, evet.
O neydi ya? Labirentten geçer gibi. <gasps> Hayır.
<laughs>
Önümde kim var? Şunu şuradan.
Umarım ben yokumdur.
2 mi? Aa, sağlık
2.
İyileştirme geldi.
geliştirme ve canım çoğaldı.
Bu ne kız?
Ben bunu biliyorum ya.
Meyve mi keseceğiz? Aa yok.
Hayır, kesmeyeceğiz. Buradaki çıkan meyvenin üstünde duracağız. Aklımızda tutun. Hadi şunları.
Burada muz vardı.
Ben neredeyim?
Burada muz var. Şurada ananas.
Anne ben neredeyim? Ben neredeyim?
Şurada ananas, elma.
Ben neredeyim anne? Anne ben neredeyim?
Ananas. Ananas burada vardı. O Gökçe ölmüş ki. Aklınıza tutun tekrar. Özel meyvesi muz. Tamam. Kiraz. Özel meyvesi muz. Kiraz. Aa, suya düştü orada gezeceğim diye. Kiraz burada bu arada. Elma burada vardı galiba. Elma buradaydı.
Aa ben de gittim.
Hadi. Değilmiş. Buradaymış. Üçüncüyüm.
Ayağımı kokla.
Bu turumuzu oynadıktan sonra videomuzu kapatma zamanı gelecek büyük ihtimalle. Aa! Kırmızıya bu geldi. Yani ileri gitme robotu <laughs> mu desem.
Annem karnım acıktı. Baktım dolaba çıktı.
Dolap açıldı.
Ettim koca pıstı. Anne oynasana.
Unuttum şarkı söylerken. Ya. Nereye geldim?
Doktor geldi ayağına.
Tekrardan.
Ne yapar papana?
Hop. Ben de 4 yapalım ve
Ay ay diye bayama. Kuşup da doktoru bulursun.
şimdi
Doktor gelir ayağına.
Gökçe yaptıktan sonra hatta yap bak. Oo, 10 geldi. 12.
Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.
Evet, hoşça kalın. Bay bay.
Anne.
Kapatamadık.
<laughs> Hoşça kalın.
<laughs> Tamam. Anne video.